İhanet bize yakışmaz.
Ben gidip Eşref'e her şeyi anlatacağım. Böyle böyle.
Yalvaracağım, yakaracağım.
Her şey ortaya çıkabilir. Ya Çiğdem her şeyi anlatırsa Eşref'e?
Ne anlattın Serdar'a?
Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde duygular dorukta, entrikalar ise her zamankinden daha karanlık. Eşref, Nisan'a karşı hislerini artık saklamıyor. "Sevdaya düştüm baba" sözleriyle aşkını ilan ediyor. Ancak bu aşkın gölgesinde ihanetler ve tehlikeler sinsice büyüyor. Nisan'ın gizlediği gerçekler gün yüzüne çıkıyor ve Kadir'in hain planları büyük yıkıma yol açacak. Nisan'ın hayatı tehlikeye girerken Eşref'in güven duvarları sarsılıyor. Peki, Eşref'in Nisan'ın aslında bir muhbir olduğunu öğrenmesi aralarındaki bağı koparacak mı yoksa daha güçlü kılacak mı? Komiser Çiğdem'in elinde Nisan'ı suçlu gösterecek bir video var ve bunu Eşref'e göstermek için fırsat kolluyor. Bu karanlık hamle hem aşkı hem de sadakati test edecek. Kadir'in ihanetleri bir bir ortaya dökülürken Eşref onu alt etmek için akıllıca bir plan yapıyor. Ve en büyük gizem, Nisan gerçek rüya mı? Yoksa Eşref'in çocukluk hayalinden tamamen farklı biri mi? Yeni bölüm, aşkın sınandığı, dostluğun ve ihanetin birbirine karıştığı, herkesin bir adım öteyi hesapladığı anlarla dolu. Eşref'in hayatında dengeler nasıl değişecek? Nisan'la yolları nereye varacak? Hepsi bu bölümde açığa çıkacak. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.